Merhaba sevgili takipçilerim, hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Giresun ili Aydındere Belediye Başkanı zabıta memuru alım ilanı paylaştı. Bir adet zabıta alınacak arkadaşlar ve tüm lisans mezunları buna müracaat edebiliyor ve en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız lazım. Şimdi nasıl zabıta olabilirim diye soru soranların cevap bulabileceği bir video aslında arkadaşlar. Bakın KPSS tavan puanı 80 ve üzeri olacak. Yani 80 almış olmanız lazım. Kadın erkek fark etmiyor. KPSS P3 puan türünden puan almış olmanız gerekiyor. Ve dedik arkadaşlar tüm lisans mezunları buna müracaat edebiliyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamış olmak, herhangi bir şekilde mahkum olmamış olmanız gerekiyor. Erkek adaylar için askerlikle ilişkisi bulunmamak. Yani şu anda askerde olmamanız gerekiyor. Akıl hastalığı bulunmamak ve bedensel engelin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Sonra geldik değerli dostlarım şartlarına bakın. Özel şartları. KPSS'yi söyledik. Herhangi bir kurumdan, kamu kurumundan falan ahlaki nedenlerden ya da disiplinsizlikten dolayı çıkarılmamış olmanız gerekiyor. Bakın kadınlarda 1.60, erkeklerde 1.67 boyunda olmanız gerekiyor. Ve kilonuzun son iki rakamında artı eksi 10 kilogramdan fazla fark olmaması gerekiyor arkadaşlar. Sonra evrakları belediye teslim ederken arkadaşlar orada boyunuz, kilonuz ölçülecek. Evet. Sınavın yapıldığı tarih itibariyle 30 yaşını doldurmamış olmanız lazım. Ve B sınıfı sürücü belgesini de söyledik. Şimdi başvuru sırasında başvuru formunu belediyenin internet adresinden yani aydındere.bel.tr adresinden alacaksınız. Nüfus cüzdanınızı ekleyeceksiniz. Diplomanızı ekleyeceksiniz. KPSS sonuç belgesini ekleyeceksiniz. Askerlikle ilişkisi olmadığına dair belgeyi ekleyeceksiniz. Yani orada formda aslında doldurulacak bir yer var. Onu doldursanız yeter. Sonra görevini devamlı yapmasına engel bir durumun olmadığına dair beyanı, onu da forma yazarsınız. Sürücü belgesi veya noter aslı örneği arkadaşlar. 3 adet fotoğraf. Şimdi başvuru yeri, tarihi, şekli falan. 22.02.2022 tarihinde başlayacak. 25.02.2022 tarihinde bitecek. Yani 3 gün başvuru hakkınız var. Saat 9 ile 16 arasında Aydındere Belediye Merkez Mahallesi, İstiklal Caddesi, Bulancak, Giresun adresine arkadaşlar teslim edeceksiniz bunları. Bakın postayla kabul edilmiyor maalesef. Ve bizzat kendiniz gideceksiniz arkadaşlar. Evet, geldik. HES kodu sorgulaması yapılacak.
Bunları verdikten sonra arkadaşlar sınava girmeye hak kazanan adaylar 04.03.2022 tarihinde ilan edilecek belediyenin sitesinden. Sınavın türü, şekli, yeri, zamanı o da işte 10.03.2022 tarihinde başlamak üzere uygulama sınavı olacak. Bakın arkadaşlar, uygulama sınavı araba sürdürülecek size falan. Sözlü sınav olacak sonra. İşte Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, 650 Devlet Memurları Kanunu, mahalli idareyle ilgili temel mevzuat konularını kapsayacaktır. Uygulama sınavı dedik. Kadro ünvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesiyle sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayacak şekilde olacak arkadaşlar. Sözlü sınav işte 100 üzerinden hesaplanacak. 50 ve üzerinde almanız gerekiyor. Ve ondan %50, %50 de öbüründen alınacak. Uygulama ve sözlüden %60 bundan almanız gerekiyor en az. Daha sonra atanma haberinizi inşallah alırım. Bir kişi anlıyor gerçi ama şans işte. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. İyi günler diliyorum.